Umut yaptığı gözlemde aşağıdaki evrelerden hangisini gözleyemez? Görselde Güneş, Dünya ve Ay'ın konumları verilmiş. Ay bir numaralı konumdayken gözlem yapmaya başlayan Umut, Ay iki numaralı konuma geldiğinde gözlemini sonlandırmış. bir numaralı konumundayken burada dünyadan bakan bir kişi ayı yeni ay evresinde, yani karanlık olarak görecek, ayı göremeyecek. Sonrasında saat yönü tersinde ilerlediğinde ay bu konuma geldiğinde dörtte bir turunu tamamlamış olacak ve ilk dördün evresine gelecek. Yani C seçeneğinde verildiği gibi görecek ayı. Ardından iki numaralı konuma geldiğinde ise ayı tamamen görecek, yani dolunay evresine geçmiş olacak, tıpkı B seçeneğindeki gibi. Ancak e, turunun üçte dört, dörtte üçün tamamlamadığı için son dördün evresi olan A seçeneğini gözlemleyemeyecek. Buna göre görselle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Görselde ayın dünya etrafındaki hareketi gösterilmiş. Ay yüzeyinin dünyadan gözlenen farklı şekillerine ayın evreleri adı verilir. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün evreleri ayın ana evreleridir. Ayın iki ana evresi arasında geçen süre bir haftadır. Şimdi burada K ile başlayacak. K burada ayın ana evresi ve yeni ay sürecinde. Hemen buraya onu yazalım. Ardından bir sonraki ana evre M'de gözlemleniyor. Burada yeni aydan sonra ay bir, dörtte bir turunu tamamladığında ilk dördün gözlemlenmiş olacak. Dolayısıyla M'ye de ilk dördün yazabiliriz. Bir sonraki ana evre R'de gözlemlenecek ve bu sefer ayı tamamen göreceğiz. Yani dolunay yaşanmış olacak. Sonrasında ise e, T'ye geldiğimizde son dördün gözlemlenmiş olacak ve yeni Y'ye geçtiği zaman yine yeni ay evresine geçmiş olacak. Dünyada görülmeyecek ay karanlık görülecek. Şimdi burada e, iki ana evre arasında bir hafta olduğunu söylemişti. Dolayısıyla K ve M arasında bir bir hafta geçecek. Sonrasında M ve R arasında bir hafta geçiyor. R ve T arasında ve son olarak da T ve Y arasında bir haftalık bir süre geçiyor. A seçeneğine bakalım. A, ayın K noktasından Y noktasına gelinceye kadar geçen süre yaklaşık otuz gün. Evet, baktığımız zaman dört hafta var. yirmi sekiz gün, yani yaklaşık otuz gün diyebiliriz. B, ay dünya etrafında saat yönünün tersi yönde dolanma hareketi yapar. Evet, burada e, tersi yönünde gittiğini biliyoruz. Dolayısıyla buna da doğru diyeceğiz. D, M evresinden T evresine kadar geçen süre yaklaşık on dört gündür. M'den T'ye gelinceye kadar iki hafta geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla buna da doğru diyeceğiz. Dünyadan bakan gözlemci R'de ayı yeni ay evresinde görür demiş. Ancak R'deki ayın evresi dolunaydı. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Sorumuzun cevabı C seçeneği. Mehmet'in yaptığı gözleme göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Mehmet her akşam aynı saatte gözlem yapmış ve ayı gördüğü şekliyle göstermiş. Ayın birinde başlamış gözlemlerini yapmaya ve ayın birinde gözleme başladığında e, burada şişkin ayı görüyoruz. Bu şişkin ayın ardından ay dolunay olmuş. Sonrasında son dördün e, hilal, yeni ay ve ilk dördüne devam edip yine otuz birine geldiğimizde burada yine şişkin ayla tamamlamış. Yani dünya etrafındaki bir turunu yaklaşık otuz günde tamamlamıştır deriz. Bu otuz gün sürede takvimdeki ay kavramını oluşturur. Bu evrelerin gerçekleşmesinin sebebi, ayı bu şekilde farklı görmemizin sebebi ise ayın dünya etrafındaki dolanma hareketinden kaynaklanır. Burada D seçeneğinde Mehmet'in gözlemine dolunay evresinde başladığı söylenmiş. Ancak burada belirttiğim gibi şişkin ay evresinde başlamıştır. Bu ifade yanlış. Cevabımız D seçeneği. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Görselde ayın dünya etrafındaki hareketlerinin konumu numaralandırılarak verilmiştir. Eymen dünyadan baktığında ayı görseldeki gibi gözlemlemiş. Yani ayı ilk dördünken görmüş. Hemen yazalım ve ardından görsel üzerindeki konumlarını da belirtelim. üç numaralı konumdayken ay yeni ay evresinde olacak. Ana evrelerden birisi. Sonrasında dört numaralı konuma geldiğinde ilk dördün gözlemlenmiş olacak. dörtten bire giderken artık ayı tamamen göreceğiz. Yani burada dolunay gözlemlenmiş olacak. Ve iki numaralı konuma geldiğinde e, burada son dördün gözlemlemiş olacağız. A. Eymen görseldeki evreyi gözlediğinde ay dört numaralı konumdadır. Evet, ilk dördün dört numaralı konumda, bu ifade doğru.
C, bir ve dört numaralı konumda ayı şişkin ay evresinde gözlemleyecektir. İlk dördün ve dolunay arasında ay şişkin ay evresinde gözlemlenebilir. D, üç numaralı konum, üç numaralı evrede ay dünyada gece yaşanırken bakıldığında gözlemlenmez. Evet, üç numaralı konum ayın yeni ay evresi, dolayısıyla ayı göremeyeceğiz. B, bir ve iki numaralı konum arasında ayı hilal evresinde gözlemleyecek. Hayır, hilal evrelerini üç ve dört, iki ve üç arasında gözlemleyebilir. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Sorumuzun cevabı B seçeneği. Buna göre görselle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Görselde ayın dünyadan gözlemlenen farklı görünümleri verilmiştir. Güneş ışınları sol taraftan geliyor. Bu durumda bir numaralı konum ayın yeni ay evresi olacak. Ardından üç numaralı konuma gelecek olursak burada ilk dördün yaşanacak. Öncelikle ana evrelerini yazalım. Sonrasında beş numaralı konuma geliyoruz. beş numarada dolunay evresi görülecek. Ve sonrasında yedi numaralı durumda son dördün gözlemlenecek. A seçeneğiyle başlayalım. Dünyadan bakıldığında birinci konumda ay yeni ay evresinde gözlenir. Evet, burada yeni ay olduğunu belirtmiştik. B. Ayın iki numaralı evredeki aydınlanan yüzeyinin büyüklüğü dört numaralı evrenin aydınlanan yüzeyin büyüklüğünden fazladır. iki numaralı evrede yeni ay ve ilk dördün arasında burada hilal oluşacak. dört numarada ise şişkin ay oluşacak. Dolayısıyla tam tersi olmalıydı. Şişkin ayda aydınlık yüz daha fazladır. Dolayısıyla yanlış. C, üç numaralı evrede ayın tamamı dünyadan bakıldığında parlak küre şeklinde görülür. Bu durum dolunayda yaşanır. O da beş numaralı evrede olacak. Dolayısıyla hatalı. D, dünyadan bakıldığında yedi numaralı evrede ayın ilk dördün evresi gözlemlenir. Hayır, son dördün evresi gözlemlenir demiştik. Bu da yanlış. Cevabımız A seçeneği. Beyaz kısımların ayın dünyadan bakıldığında görünen şeklini temsil ettiği bilindiğine göre ayın ara ve ana evreleri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Burada K'ye baktığımız zaman bunun dolunay olduğunu görüyoruz. Bu bir ana evre. L'ye baktığımızda şişkin ay görüyoruz. Burada ara evre olarak karşımıza çıkıyor. M'ye baktığımızda son dördün yani yine bir ana evre. N'nin hilal yani ara evre olduğunu söyleyebiliriz. P yeni ay, dolayısıyla ana evre. R yine hilal. Bu durumda buna da ara evre diyeceğiz. S de ilk dördün yani ana evre.
T'ye geldiğimizde de yine bir şişkin ay görüyoruz. Dolayısıyla bu da ara evre. Bu durumda ana evrelerimiz K, M, ardından P ve S olacak. L, N, R ve T de ara evreler olarak belirlenmeli. Cevabımız B seçeneği. Güneş, Dünya ve Ay'ın görseldeki konumuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada güneş ışığının Ay'a nasıl geldiğini görüyoruz. Bu durumda dünya üzerinde yaşayan bir canlı Ay'a baktığında Ay'ı göremeyecek. Çünkü güneş ışınları e, Ay'ın bizim göremediğimiz yüzüne vuruyor. Dolayısıyla Ay'ı göremiyoruz. Bu evreye de yeni ay evresi diyoruz. A seçeneğiyle başlayalım. Dünyadan bakıldığında ayın tamamı parlak tepsi şeklinde gözükür. Parlak tepsi şeklinde gözükmesi ayın dolunay olduğu anlamına gelir. Hatalı. Bu evrede ay dolunay evresi değildir. Bu da bu durumda hatalı. Bu konumdan bir hafta sonra ay ilk dördün evresinde görülür. Bir hafta sonra ay bu noktaya gelecek ve bu noktaya geldiği zaman ay ilk dördün evresi, yani bu noktası aydınlanmış olacak şekilde görülecek. Bu ifade doğru. Dünyadan bakıldığında bu evreden iki hafta sonra yeni ay evresi gözlemlenir. Şimdi burada yeni ay ile ilk dördün arasında bir hafta var. Ana evreler arasında birer hafta var. İlk dördünden sonra bir hafta daha geçecek ve bize şıkta verildiği gibi iki haftalık bir süre geçmiş olacak. Bu evrede ise ay artık yeni ay evresinde değil, tamamen tepsi şeklinde görünecek, aydınlık görünecek, yani dolunay haliyle görülecek. Buna da yanlış diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Buna göre Almira'nın hareket ettirdiği topun temsil ettiği evreler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? K durumuna baktığımızda Almira topun sol tarafını aydınlık görüyor. Yani burada son dördünü görmeli. L'ye geldiğimizde ise Almira topun sağ tarafını aydınlık görüyor. Bu durumda ilk dördün olduğunu söyleyebiliriz. M'ye geldiğimizde Almira topu karanlık görüyor tamamen. Yani yeni ay evresini temsil ediyor. Son durumda da topun tamamen göründüğü bir e, evreyi yakalıyor. Yani dolunayla eşleştirebiliriz. Cevabımız C seçeneği.
Bu takvime göre Ömer Halis'in Temmuz ayının sırasıyla on altı ve otuzuncu günlerinde gözlediği evreler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Burada e, Ömer Halis yirmi üç Temmuz akşamı ayı görseldeki gibi gözlemlemiş. Yani dolunayı gözlemlemiş. Bunun bir hafta öncesi ve bir hafta sonrasını soruyor. Dolunayın bir hafta öncesinde ilk dördün gözlemlenirken bir hafta sonrasında son dördün gözlemlenir. Bu durumda cevabımızın A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Verilen görsel ve grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ayın ana evreleri gerçekleşirken ayın güneşe olan uzaklığı grafikte gösterilmiş. En uzak konum L ile gösterilmiş. Bu durumda L'yi buraya yerleştireceğiz. En yakın konumda K, K'yi de L'nin karşısına yerleştirebiliriz. M ve N karşılıklı olarak bu noktalara yerleşecek. M ve N'nin yeri değişebilir. A, L evresinde ayın tamamı parlak şekilde görülür. Evet, L evresinde burada dünyadan bakan bir kişi ayı dolunay şeklinde görecektir. Dolayısıyla doğru. M evresinde ay hilal evresindedir. M evresi ilk dördün ya da son dördün olabilir. Hilal ana evre değildir. C, N evresinde dünyadan bakıldığında ay görünmez. Hayır, ayın yarısı görülür. Ya ilk dördün konumunda ya da son dördün konumunda ama mutlaka yarısını aydınlık görecektir. D, K evresinde ay şişkin ay şeklinde görülür. Şişkin ay da bir ana evre değil, ara evredir. Ve K evresinde dünyadan bakan bir kişi ayı göremez. Çünkü ay yeni ay evresindedir. Cevabımız A seçeneği. Bu takvime göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Naz, Nisan ayı içerisinde ayın evrelerini gözlemiş ve görseldeki takvime ayın evrelerini yerleştirmiştir. A, yedi ve on dördüncü günde ayın ara evreleri gözlemlenmiştir. yediye baktığımız zaman hilal görüyoruz. Hilalden biraz daha genişlemiş. on dörde geldiğimizde şişkin ay görüyoruz. Dolayısıyla bunlar ara evrelerdir. B, dokuz ve on altıncı günlerde ayın ana evrelerini gözlemlemiş. dokuza baktığımızda ilk dördünü görüyoruz. on altıda ise dolunayı gözlemlemiş. İkisi de ana evre. D, ayın yeni ay evresinden diğer yeni ay evresine kadar geçen süre yaklaşık bir ay sürmüştür. Evet, burada baktığımız zaman e, Cuma günü bir ayın ilk gününde gözlemlemiş. Ardından ayın son günü olan otuzunda bir daha gözlemlemiş. Yaklaşık bir ay kadar sürdüğünü söyleyebiliriz. on altıncı günde ayın görünen yüzünün yarısı güneşten aldığı ışığı yansıtmıştır. on altıncı günde burada ay dolunay şeklinde ve yarısı değil tamamı ışığı yansıtmış. Bu yorum söylenemez. Cevabımız C seçeneği.
Buna göre Berra'nın grafiğini çizdiği ayın evreleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olabilir? Ayın evrelerini gözleyen Berra, yaptığı gözlem sonucunda ayın aydınlık yüzünün büyüklüğünün grafiğini gözlem sırasına göre çizmiştir. L evresinde aydınlık yüzü fazla. Demek ki bu evre dolunaydır diyebiliriz. K ve M'de ise eşit miktarda aydınlanmış. Bu durumda K'ye ilk dördün diyeceğiz çünkü dolunaydan önce gerçekleşecek. Dolunaydan sonra da son dördün gerçekleşecek. Bu durumda cevabımızın B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Almira'nın yaptığı gözlemde ayı farklı şekillerde görmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Almira yirmi dokuz gün boyunca akşamları gökyüzüne baktığında ayı görseldeki gibi gözlemlemiştir. Bunun nedeni ayın dünyanın etrafında dolanmasından kaynaklanmaktadır. Cevabımız B seçeneği. Bu tabloya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabloda dünya ve ayın hareketleri için geçen süreler harflerle eşleştirilmiştir. A, K ve L süreleri birbirine eşittir. K, ayın kendi etrafında dönme süresi, L de ayın dünya etrafında dolanma süresi. Bu iki süre birbirine eşittir. Hatta bu nedenle biz ayın hep aynı yüzünü görüyoruz demiştik. Dolayısıyla doğru. B, M süresi sonunda gece gündüz oluşur. M, dünyanın kendi etrafında dönme süresi. Dünya kendi etrafında dönerken gece ve gündüz oluşur. D, L süresi sonunda ayın evreleri oluşur. Evet, L dünyanın etrafında dolanma hareketi yaptığı için ayın evreleri gerçekleşir. C, N ve M süresi birbirine eşittir. N, ayın güneşin etrafında dolanma süresi, M de dünyanın kendi etrafında dönme süresi. M'nin yirmi dört saatlik bir süresi varken N'nin bir yıllık bir süresi var. Dolayısıyla bu yorum hatalı olmuş oluyor. Cevabımız C seçeneği. Buna göre Simay'ın yaptığı gözlemle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Fen bilimleri öğretmeni Simay'a Ekim ayında ayın evrelerini gözlemleme ödevi vermiş. Simay gözlem yapmaya başladığı ilk akşam ayı K evresinde, son gözlemi yaptığı akşamsa L evresinde gözlemlemiştir. Bu durumda K'ye baktığımızda ilk dördünle başladığını görebiliriz. Son gözleminde de son dördünü incelemiş. A. Gözlem yapmaya başladığı ilk akşam ayın ilk dördün evresi. Evet, bunu belirledik. B. K ve L evreleri arasında ayın aydınlık yüzü önce artacak sonra azalacaktır. İlk dördünden sonra ay dolunay olacak ve dolunaydan sonra da son dördüne geçiş yapacak. Dolayısıyla önce aydınlık yüz artacak, sonrasında azalacak.
D. Simay'ın K ve L evresi arasındaki gözlemi yaklaşık iki hafta sürmüştür. Ana evreler arasında birer hafta var. Dolayısıyla ilk dördün dolunay arası bir hafta, dolunay son dördün arası bir hafta. Toplamda iki hafta sürmüştür. Doğru. C. L evresinden bir hafta önce hilal evresi gözlenecektir. Yani son dördünden bir hafta öncesinde hilal evresi görüldüğünü söylüyor. Ancak burada dolunay olduğunu söylemiştik. Cevabımız C seçeneği.